Sağ olun, çok teşekkür ederim. Karabağlar Belediyesi Muhittin Selvitopu'nun hizmetlerinden memnun musunuz?
Valla biz beraber yürümüştük o yollarda.
Ne oldu şimdi?
Memnundu. İşte ba- ba- bazı şeyler yapılmadı ama idare ediyordu.
Şimdi yürümüyor musunuz?
Bakalım göreceğiz şimdi. Önümüzde neler göreceğiz bilmiyorum.
Ben hizmetlerini sormuştum.
Valla e, yaptığı şeyler var da yapmadığı da çok şeyler var.
Eyvallah.
O, o yapmadığı şeyleri de biraz el atsaydı çok daha güzel olacaktı yani.
Eyvallah. Seçimlerde tekrar e, adaylık kabul edilirse oy verir misiniz?
Valla oyu benim kime olduğu belli olmaz.
Diyorsun.
Çalışana.
Eyvallah.
Çalışana olur.
Hemen abimize soruyorum. Teşekkür ederim. Evet siz memnun musunuz Muhittin Selvitopu'nun?
Bana bey, belediye hizmetlerinden e, kimse pek memnun olmuyor zaten. Yani ne yaparsanız yapın, ben eski bir belediyeci olarak e, belediyede hiçbir zaman insanları veya halkı mutlu edemez, memnun edemezsiniz.
Neden olmuyor?
Herkes kendi çıkarları doğrultusunda, kendi menfaatleri doğrultusunda bir işin olmadığı zaman o belediyenin her zaman kötü olduğunu şey yapar ama işi olduğu zaman her zaman için iyi olduğunu düşünür. Yani o konuda pek yorum yapmak istemiyorum yani kişi olarak iyidir veya kötüdür diye.
Eyvallah. Peki, teşekkür ediyorum.
Rica ederim efendim.
Çok sağ olun.
Rica ederim.
Nerede?
Bilmiyorum ben Konak Belediyesi'nde oturuyorum. Burada misafirim.
Ha, onun o ilçede.
O yüzden bilmiyorum.
Tamam, teşekkür ederim. Merhaba efendim.
Büyükşehir.
İyi akşamlar.
Pardon.
Merhaba. Merhabalar. Kimleyim? Karabağlar Belediye Başkanı Muhittin Selvitopu'nun hizmetlerinden memnun musun abi?
Şöyle böyle.
Nasıl yani?
Yani yer yer döküntüler var yer yer. Mesela bizim bizim mahalleye iyi baktı.
Ha?
Asfalt falan döktü evlerin önüne kadar.
Ne zaman?
İki ay falan anca oldu.
Ha.
İki ay falan anca oldu.
Eyvallah. Daha önce bir şey yapılmamış mıydı?
Vardı daha önce de vardı. Asfalt vardı.
Ha?
Kazıdılar.
Eridi mi? Ha kazıdılar.
Hayır kazıdılar tekrar yaptılar.
Allah Allah. Kötü müydü peki önceki asfalt?
Hayır orayı kazmışlar işte boru geçirmişler. Hat geç, kablo geçirmişler. Yer altından.
Sence hocam her gelen kurumun ayrı ayrı gelip yolları kazması sonra bir daha yaz ko- yap kaz yeniden yap yap kaz yeniden yap boz kaz yeniden yap ne oluyor?
Bu normal her yerde aynı. Bu he- tamam da bu her bu her yerde aynı.
Oluyor mu yani böyle? Neden böyle oluyor? Merhaba.
Şimdi bir bakan değilse başka bakan gelse onun yaptığını beğenmez.
Ee, aynen aynen aynen.
Kendisi de bir şey yapar.
Milli Eğitimde bu çok oldu.
Yani bir ba- ayırt etmiyorum. Hepsi aynı.
Eyvallah.
Ayırt etmiyorum.
Eyvallah.
Hepsi aynı.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Evet, hadi sağ ol.
Sağ ol.
Bu
Memnunum.
Neler yapıldı peki abi bu, bu hizmet süresince, 4 yıllık hizmet süresince?
O kadar bilmiyorum da.
Nerede oturuyorsun abi?
Bu susuz neden orada.
Yusuf dedenin orada. Var mı mahallende öyle mesela şu yapılsaydı daha iyi olurdu falan dediğin bir şey?
Yok şu anda yok.
İyi yani.
İyi iyi.
İyi. Nerede? Çok teşekkürler. Karabağlar Belediye Başkanı Muhittin Selvitopu'nun hizmetlerinden memnun musunuz?
Efendim kendisini her ne kadar tanımasak da e, hizmetlerden şikayetimiz yok.
Eyvallah.
Görünürde bir şikayet edilecek durum da yok.
31 Mart, e, 31 Mart e, seçimlerinde tekrar aday olursa oy verir misiniz?
Seçimlerine evet. E, veririm. Veririm.
Eyvallah. Sağ olun.
Evet.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
İyi günler.
Nerede? Aday olursa oy verir misiniz?
Düşünmüyorum. Bilemeyeceğim. Çanakkale'deyim.
Çanakkale. Oo süper.
Evet.
Eyvallah.
Değilim.
Evet, İzmir Karabağlar Belediye Başkanı Muhittin Selvitopu'nun hizmetlerinden memnun musunuz?
Hayır.
Neden?
Yani bizim çevrede bir etkisini göremedik.
Nerede oturuyorsunuz?
Yeşilyurt civarında. Yani oraya büyük bir boş bir alan var.
Evet.
Yani oraya e, belediyeye ait bir bina yapacaktı. Bir senedir. Muhittin Selvitopu'nun liderliğinde hiçbir şey olmadı oraya.
Ya.
Yani memnun değiliz yani.
Eyvallah. Sen ne diyorsun?
Ben tanımıyorum abi.
Peki olursa oy verir misin? Eyvallah. Sağ ol. Teşekkür ederim.